Kanalına hoş geldiniz. Ben Burak. Bugün Last of Us Part bir Remake'in e, P C versiyonunun ilk bölümüne başlıyoruz. Biz canlı yayında Twitch'te e, arkadaşlarla beraber oynadık bir süre. Oyunda ciddi derecede büyük optimizasyon sorunları var. O B S'ten Twitch'e canlı yayın verirken bayağı bir sorun yaşadım. beş kere oyundan atıldım, droplar vesaire. Şimdi Nvidia'dan e, yayın yapıyorum. Tamamen ekran kartım üzerinden veriyorum yayını. Oyun o kadar e, optimize, e, optimizasyon sorunlarına çıkmış ki hiç optimizasyon yok oyunda. Yani bütün ekran kartını kullanıyor. Yani benim sistemde bile üç bin yetmiş Ti'm var. Full kullanıyor ekran kartımı. Aşırı derecede ekran kartından yiyor. Re-, yirmi iki gigabayt RAM kullanıyor. Şu an ultra ayarlarda zaten göreceksiniz oyuna da başladığımda. Hatta başlatalım. En baştan yeni oyundan orta. Başlat. Hatta bir dakika size göstereyim. Ayarlarımı da göstereyim. Bakın gördüğünüz gibi ultra ayarda nasıl bir V RAM yediğini görüyorsunuz. Komple. Şimdi oyuna başlayınca da göreceksiniz bir sorun var mı? Şimdi Nvidia'dan kayıt yaptığımda bir sorun çıkacak mı bilmiyorum ama yayındayken O B S üzerinden canlı yayın verirken Twitch'te çok aşırı derecede optimizasyon sorunlarına karşılaştık. Oyundan atıldık, oyundan çıkarttı, yayını bile kapattı. Yani oyunda büyük derecede optimizasyon sorunları var. Şu an alınmaz yani. Şu an Steam'den almayın. Zaten fiyatı da yüksek bir fiyat. Türkiye fiyatlarına göre, oyun fiyatlarına göre. Şu an kimseye almasını önermem. Başlatalım. Almayın arkadaşlar. Bekleyin, güncelleme gelsin. Ver, e, öyle alın. Şu an almanızı önermem. Ama oyun olarak oyun gerçekten güzel. iki bin on üçte P-, e, P S üçe ilk çıktığında oynamıştım. Hatırlamıyorum tabii. Aradan on sene geçmiş. Harika bir oyundu. Şimdi remake Türkçe dublaj seçeneğinde çıktı bu oyun. Yani tam oynanacak düzeyde bana göre. E, şimdi hep beraber kayıtta göreceğiz bakalım nasıl falan. Şu an dört K kayıt yapıyorum aynı zamanda sizin için. dört K Ultra H D. Son çözünürlüklerde yapıyorum kaydı da. Yani YouTube, YouTube'a atınca hepini, hepimiz izleriz. Kendim de izleyeceğim, bakacağım. Nasıl olacak? Şimdi optimize sorunlarına bakacağım. Hani en baştan başlıyorum siz YouTube izleyicileri için oyuna. Biz bir oyunu bir saat oynadık Twitch'te canlı yayında. Neyse. Geçelim bakalım oyuna.
Tommy ben... Tommy, Tommy dinle beni. Tedarikçi o. Tedarikçi o, tamam mı? Bu işi kaybedemem. A, anlıyorum. Bunu sabah konuşalım, tamam mı? Oldu. Sabah konuşuruz.
Oh.
Tamam, görüşürüz.
Selam.
Kay bakalım.
Günün güzel geçmiş ha?
Sen niye yatmadın? Geç oldu.
Nasıl ya? Saat kaç ki?
Uyku saatini çoktan geçti.
Ama yarın olmadı.
Kızım yapma lütfen.
Kaç F P S alıyoruz şu an?
Hiç halim kalmadı.
yüz yirmi dört F P S, yüz yirmi yedi F P S, seksen F
İşte.
Bu ne?
P S. F P S sayacına bakıyorum da yüz yirmi ve yüz doksan yedi.
Doğum günüm.
Yani genel olarak doksan yüz yirmi arasında gidip geliyor F P S.
Hep saatim bozuk diye dert yanıyordun. Bari ben de alayım dedim.
Şu an oyunda.
Beğendin mi?
Kızım bu çok güzel ama e, bence bu bozuk gibi.
Ne oldu? Ne? Yo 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 yo. Ha ha ha.
Parayı nereden buldun peki?
İlaçtan. İlaç işinde çok para var.
Süpermiş. O zaman ev kredisine de el atarsın.
Çok beklersin.
İyi geceler canım kızım.
Şu ring light'ı açayım ben en iyisi. Çok gözümü alıyor diye açmıyordum onu da. Çok karanlık oldu etraf. Açmayınca suratım gözükmüyordu lan.
Alo?
Sera, canım telefonu hemen babana ver.
Tommy amca, saat kaç?
Babanla konuşmam lazım, ortalık...
Tommy amca.
Tommy amca? A Alo?
Hadi bakalım.
Gecenin bu saatinde mi? Aman be.
Lanet olsun.
Bunu vermeyi unuttum.
Bu neymiş? Dear Dad. Fosil sayılmazsın henüz. Doğum günün kutlu olsun baba. He, doğum gününle ilgili bir şeyler işte. Babasının saat falan da almıştı ya.
Baba?
Babacığım. Babacığım. Neredesin? Babacığım.
Babacığım?
Hmm. Babacığım.
Bildirdiğimiz hareketliliğin ülke çapındaki salgınla bağlantılı olduğu söyleniyor.
Burada mısın? Neredesin sen ya?
Hastalananların aşırı saldırgan tavırlar gösterdiklerine
Bize
Dublaj çok güzel yalnız ha.
dair duyumlar alıyoruz ve
çok yakın.
Bize çok yakın.
şu an burada büyük bir karmaşa yaşanıyor.
Ah. Ne oluyor ya? Aman tanrım. Baba! Baba! Neler oluyor ya? Telefonu burada. Sekiz cevapsız çağrı. Neredesin sen ya? Ara beni. Geliyorum.
<laughs> Resimde de biz varız. Neredesin sen ya? Ara beni, geliyorum. Ne oluyor lan?
Nihayet baba.
Sarah, iyi misin?
Evet.
Buraya gelen oldu mu?
Hayır, biri mi gelecekti ki?
Kapılara yaklaşma. Sakın bir yere kıpırdama.
Baba, cidden korkmaya başladım. Neler oluyor?
Cooper'lar. Cooper'larda bir sorun var. Galiba hastalar.
Nasıl hastalar?
Olaylar başlıyor.
Tanrım. Jimmy!
Baba!
Tatlım buraya gel. Buraya gel. Jimmy. Jimmy sakın yaklaşma.
Lan böyle hasta herif mi olur amına koyayım? Vur şunu.
Jimmy seni uyarıyorum. Dur!
Jimmy Jimmy'likten çıkmış.
Gel. Gel.
Böyle Jimmy mi olur lan?
Oh. Onu vurdu.
Sarah.
Onu bu sabah görmüştüm.
Dinle beni. Çok kötü şeyler oluyor.
Grafiklere bak ya.
Buradan hemen gitmemiz gerek. Anlaştık mı kızım?
Tamam.
Şu oyunun ayarını yapmaktan bıktım amına koyayım.
Tommy, hadi. Yürü.
Ultra'ya alıyorum, neye alıyorum? Düzelmiyor yani, oyunun optimizasyon sorunu var. Benimle alakalı değil arkadaşlar.
Neredesin sen ya? Neler olduğundan haberin var mı?
Onu söyleyeyim. Başta da anlattığım gibi.
Birkaç fikrim var.
Ah siktir be.
Hadi kızım, bin hadi.
Yani şu an ultra
Her yerin kan olmuş.
Benim kanım değil, gitmemiz lazım.
en yüksek ayarda oynuyorum.
Şehirdeki insanların yarısı kafayı sıyırmış.
Olan bu.
Gidebilir miyiz lütfen?
Yani bundan daha iyisi yok.
Parazit gibi bir şeymiş.
Düzelmiyor yani, ben ne yapabilirim oyuna?
Neler oldu anlatacak mısın?
Hack gelmesi lazım, güncelleme.
Sonra. Nasılsın Sarah? İyi misin tatlım?
Uzun bir sürede bir saat oynadım canlı yayında arkadaşlarla beraber incelemesini yaptım.
Ben iyiyim. Radyoyu açsak olur mu?
Her türlü yol denedik, düzelmiyor.
Tabii ki olur.
Sağ ol.
Anlattım oyunun başına, çok atıldık.
Telefon çekmiyor. Radyo çalışmıyor. Evet, harika gidiyoruz. Spiker az önce anlatıp duruyordu.
Nereye gidecekmişiz?
Dedi ki ya, ordu otobana engeller koymuş. Travis County'ye gidemeyiz.
Bir an önce tüymemiz lazım. yetmiş biri kullan.
yetmiş bir, o tarafa gidiyorum.
Peki kaç kişi ölmüş?
Epey ölen vardır. Bir aileyi evlerinde paramparça bulmuşlar.
Tommy.
Tamam. Pardon.
Tanrı aşkına nasıl oldu bu?
Kimse bilmiyor. Tek bizim kasabada değil. Önce güney tarafları dediler. Şimdi de doğu ve batı yakasından bahsediyorlar. Yok artık.
Çiftliğe bak, yanıyor.
Louis'in çiftliği. Umarım hala hayattadır.
Mahvolmuş Louis'in çiftliği. Aa.
Hayattadır.
Joel'ın söylemeye bak.
Hasta mıyız?
E, hayattadır ya Ramisi.
Hayır, tabii ki değiliz.
<laughs> Hayattadır tabii tabii.
Nereden biliyorsun?
Şehirdeki insanlara olduğunu söylediler. Hasta değil.
Jimmy de şehirde çalışıyordu.
Evet, doğru. Biz iyiyiz, merak etme.
Tamam.
İyiler mi soralım.
Ne yaptığını sanıyorsun sen? Sürmeye devam et.
Çocukları var Joel.
Bizim de var.
Ama yerimiz var.
Sürmeye devam et Tommy. Benim gördüklerimi görmedin. Biri yardım eder.
Yardım etmeliydik.
Yardım etmeyiz. Ya edemeyiz yani böyle bir durumda. Ben etmezdim kimseye. Böyle bir durumda herkes kendi canını düşünür ya. Kendi ailesini düşünür.
Aa, durum çok kötü.
Şuna baksana.
Arabasını kapan herkes yola çıkmış.
Bu trafik de kapanmış.
Bence geldiğimiz yoldan dönelim ve... Ha siktir. Geri dön.
Aman tanrım.
Tommy! Tommy!
Hassiktir.
Aç kaç Tommy, bas gazla. Kaçalım.
Lan öyle. Ne oldu oğlum öyle? Gördün mü?
Gördüm, gördüm.
Ağzına sıçayım.
Sol yap, sol yap.
Çekilin yoldan hadi.
Neyden kaçıyorlar?
Çıkar mısın buradan?
Deniyorum. Aa!
Ah, hayır.
Burada duramayız Tommy.
Ne yapayım? İnsanlarımı ezip geçeyim Joel.
O zaman geri çık.
Arkamda dolu.
Aradan geç, hadi.
Sıkı durun.
Yürü.
Dikkat edin.
Ha siktir. Çarptılar.
Baba. Hey. Hey.
Ne? Geri dur kızım, geri dur.
Bak iyiyim.
Hadi be, artık oynamaya geçelim. Aha. Açtım.
Buraları ben o canlı yayında oynadığım için bana şu an bir zevk vermiyor. Yani gece canlı yayında oynamıştık. İn, dediğim gibi bir saat incelemesini yaptık. İlk bir saati o yeni oynadığım için şu an sizin YouTube izleyicilerine özel yapıyorum.
Baba.
Ama artık canlı yayınlarda oynamayacağım.
Buradayım kızım, tamam. Çabuk gel hadi.
Bu seriyi YouTube'a özel yapacağım. Canlı yayınlarda çok sıkıntı çıkarıyor.
Ne oldu?
Optimizasyon sorunları vesaire.
Bacağım acıyor.
Çok mu?
Çok acıyor.
Kaçmamız lazım.
İnanamıyorum. Koru bizi Tommy. Hadi kızım. Sıkıca tutun.
Tamam.
Koru bizi Tommy. Kaçalım Tommy.
Çok korkuyorum.
Bakma
yüz iki F P S,
Joel,
kızım, tamam mı?
kırk dokuz F P S elliye düştü.
dikkat et.
Burada F P S düştü. Bir F P S testi yapacağım.
Hayır.
Sakın durma.
Şöyle bakalım. altmış bir F P S, elli altı F P S.
İnsanlar yanıyor baba.
Bakma Sera.
Tamam.
İyi ya. O oyunun en
Bunu neden yapıyorlar?
Bu tarafa.
şey yerlerinde bile elli F P S'in altına düşmüyor.
Sen bana bak.
Ultra ayarda. İyi.
Kurtulacağız kızım. Söz veriyorum.
üç bin yetmiş Ti hakkını veriyor yine. O kadar sorun olsa da oyunda optimizasyon anlamında.
Geri gel. Çok fazlalar. Bu taraftan. Ara sokağa.
Aç kapıyı Tommy.
Yürü.
Yürüyelim. Lan! Bırak lan. Eyvallah Tommy.
Yok.
Öldürdüm.
Aferin sana. Helal.
Neredeyse vardık. Sık dişini kızım.
Bas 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 bas.
Telleri zorluyorlar.
Bunlara bak.
Koş hadi. Bir çıkış bulalım. Hadi. Joel.
Geldim.
Yürü hadi.
Oğlum kızdan koşamıyorum ki. Kızı taşıyoruz.
Otobana çıkın. Yürü. Serayı götür. Ben tek kaçarım.
Tommy amca?
Orada buluşuruz.
Çabuk ol.
Tommy amcana bir şey olmaz kızım, yürü.
Baba onu bırakamayız.
Tommy amcan turp gibi senin. Sen daha önemlisin kızım.
Çok az kaldı.
Oğlum arkadan geliyorlar ha.
Yaklaşıyorlar.
Eyvah eyvah eyvah. Koş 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 koş.
Baba.
Baba dur, dur kızım. Sus. Amına koyayım, kaçmaya çalışıyoruz. Götümde zombiler var. Hastalıklı. Ne, neyse işte. Mantar kafalı herifler.
Sorun yok kızım, güvendeyiz. Güvendeyiz. Hey! Yardım lazım.
Dur!
Lütfen. Kızımın bacağı kırıldı.
Sakın kıpırdama!
Tamam. Bak biz hasta değiliz.
Yolun dışında iki sivil var. Emir bekliyorum.
Vur Emre alacak şimdi.
Baba Tommy amcam ne olacak?
Seni götürünce ona bakmaya geleceğim, tamam mı?
Komutanım, küçük bir kız var.
Ama
Adamın da suçu yok ki birader yani. Orada emir geliyor oradan, emir kulu.
Bak, resmen kıyameti yaşadık.
Asker o.
Biz sadece... Siktir.
Kız vuruldu.
Dur yapma.
Tommy olmasa biz de ölüyorduk ama.
Olamaz.
Sera. Tamam. Ellerini hareket ettir. Biliyorum kızım, biliyorum. Dinle beni, canın yanıyor biliyorum. İyi olacaksın, azıcık dayan. Tamam, kucağıma alacağım. Canım kızım, biliyorum kızım. Hadi kızım dayan. Biliyorum kızım, sık dişini. Sera.
Sera öldü.
Kızım. Sakın yapma kızım. Azıcık dayan kızım, hadi.
Yaşaması mucize zaten. Tüh, adam M dört ile vurdu kızı.
Olamaz, hayır hayır. Ne olur.
Yani kucağımızda kız vardı, arkamızı döndük de mermi kıza zapt etti büyük ihtimalle orada.
Lütfen yapma bunu. Lütfen. Hayır.
Yani yaşaması zor. Last of Us Part bir Remake başlıyor.
iki yüzden fazla kişinin öldüğü bildirildi. Vali OHAL çağrısı.
Burayı dinlemem lazım.
Yüzlerce ceset vardı.
Dünya Sağlık Örgütü'nden sızan aşı testlerinin başarısız olduğuna dair rapordan sonra dünya genelinde panik baş gösterdi.
Siyasilerin bu başarısızlığından sonra askerin sokağa çıkması.
Los Angeles OHAL ilan edilen şehirlerden sonuncusu oldu.
Vatandaşların belirlenen karantina bölgelerine yerleşmesi.
Yağmalar üçüncü günde devam ediyor ve kış aylarına ayrılan erzaklar tükenmeye başladı.
Saldırıların sorumluluğunu kendilerini ateş böcekleri olarak adlandıran bir grup üstlendi.
Yayınladıkları bildirgeyle hükümeti göreve çağırdılar.
Ateş böceği iddiasıyla infaz edilen altı kişiyle protestolar patlak verdi.
Küllerimizden doğabiliriz.
Bu ateş böcekleri
kaybolduğumuzda
tam anlayamadım ama ateş böcekleri
Ateş böcekleri var olacak.
Devlete isyan eden bir grup herhalde. Bir anarşist bir örgüt. Onu anladım, ateş böcekleri. Ben bu oyunu oynayalı dediğim gibi on yıl oldu. iki bin on üçte ilk çıktığında oynadım. Yani normalini, remake'ini oynamadım da iki, PlayStation üçte. Hatırlamıyorum. Hiçbir şey hatırlamıyorum. yirmi yıl sonra.
Geliyorum.
Geldim.
Keyifler nasıl?
Güzel. Harikayız.
İçer misin?
Hayır, yok. Ben almayayım.
Yaşlanmış amına koyayım. Benim yaşlı halim.
Enteresan haberlerim var.
Senin de sakallar böyle olur yaşlanınca.
Neredeydin Tess?
Batı bölgesinde. Hey, teslimat yapacaktık.
Biz birlikte yapacaktık.
Yani yalnız kalmak istemiştin değil mi?
Dur bir tahmin edeyim ha. Anlaşma bozuldu ve müşteri ilaçlarla kaçtı. Tuttu mu?
Anlaşma gayet güzeldi. Aylarca idare edecek kadar karne var, kolaydı.
Yüzünün hali ne?
Buraya dönerken yolda iki pezevenk üzerime atladı, tamam mı? Sağlam birkaç tane vurdular ama... Bak, hallettim.
Ver şunu.
Sert kadın.
Bu pezevenkler hayatta mı?
Komikmiş.
Kimlermiş öğrenmedin mi?
Evet, bir grup gereksiz adam. O kısmı boş ver. Asıl mevzu, o adamları Robert yolladı.
Robert kim lan?
Bizim Robert mı?
Peşinde olduğumuzu biliyor. Bizden önce davranmak istedi.
O şerefsiz çok kurnaz.
Hayır. Yeterince değil. Nerede olduğunu biliyorum.
Şaka yapıyorsun değil mi?
Beşinci bölgedeki eski depo. Ne kadar kalır bilemem.
Artık hazırım. Hadi.
Hadi o zaman.
Hadi gidelim. Beşinci bölgedeki eski depoya doğru gidiyoruz.
Kontrol noktası açık.
Okey.
Yasağa kadar birkaç saatimiz var.
O zaman acele edelim.
Neyse arkadaşlar, burası YouTube için bölüm sonu. Ee, Last of Us Part bir Remake P C versiyonunda böylelikle görmüş oldunuz birinci bölümünü. Bu ön tanıtım olsun size. Seri halinde bu oyunu sonuna kadar YouTube YouTube'a seri halinde canlı yayınlarda oynamayacağım. Ee, ama YouTube kanalımdan abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bekleyin, seri halinde bölüm bölüm her gün yeni bölüm olarak atacağım kesinlikle. Ee, Last of Us Part bir Remake'in birinci bölümünün burada sonuna geliyoruz. Her gün yeni bölümünle seri halinde YouTube'a özel bu oyunu oynayacağız hep beraber, YouTube izleyicilerine söylüyorum. Çünkü optime sorunları yüzünden, yani ileriki zamanlarda, bak şimdi çıkmadı ama göreceksiniz. Ya canlı yayınlarda daha çok optimizasyon sorunu veriyor. Ee, biraz ben onu düzelttim. Ee, bir bazı ayar çektim. Nvidia'dan yayın e, kayıt yapınca şu an bayağı bir düzeldi. Full ekran kartından aşırı yoruyorum şu an ekran kartını. Oyunda sağlam bir bilgisayarınız yoksa yani mahvedersiniz ki o bilgisayarınızı. Ee, onu da söyleyeyim.
Neyse, videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. Görüşlerinizi alayım. Kaldığımız yerden bir dahaki bölümde devam edeceğiz. Görüşmek üzere.